Sıra sende on dört bölü iki ile arkadaşlar hemen devam edelim. beş bin üç yüz altmış bir dört basamaklı doğal sayısında onlar basamağındaki rakamın basamak değeri basamak değeri bu sayıyı oluşturan tüm rakamların sayı değerleri toplamının kaç katına eşittir diyor arkadaşlar. Hemen çözümümüze geçelim. Ne demiş? Bu sayıdaki onlar basamağındaki rakamın ne değeri? Basamak değeri. Yani buradaki altının arkadaşlar basamak değeri diyor. Dikkat edelim. Nedir buradaki altının basamak değeri? Tabii ki şöyle kalemle yazalım. altı altmıştır arkadaşlar. Peki ne diyor? Bu altmış bu sayıyı oluşturan tüm rakamların sayı değerleri toplamının. E bu sayıyı oluşturan tüm rakamların sayı değerleri toplamını nasıl bulacağım? Arkadaşlar beş artı üç artı altı artı A eşittir yedi, on, on beş. Şöyle uzatayım, şuraya yazayım ki yan yana olsunlar, bunlar ayrılamazlar. altmış bölü on beş arkadaşlar. Ritmik saymaları biliyorsak çalışıyorsunuz değil mi? Deftere ben yazıyorum, size not yazdım. Ritmik saymalar çok önemli. altmış bölü on beş arkadaşlar eşittir dört. Ne yapacağımı bilemedim. Şöyle yaptım. Tür. dört tür, tamam mı arkadaşlar? on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan, yüz beş, yüz yirmi diye sayacaksın. Hadi yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli. O sonra yüz elliden geriye doğru sayacaksın. Yani on katına kadar sayıp ileri geri ileri geri. Bu bize çok fazla şey kazandıracak. Hatta şunu yapalım arkadaşlar. Her konuyla ilgili birer video çekip bana gönderir misiniz? Kitapta benim telefon numaram var. WhatsApp hattıma işte doğal sayılarla, yuvarlamayla, ritmik saymalarla, örüntülerle istersen bir soru çöz, öğretmen ol sen de bana videonu gönder. Ben de istersen Instagram'da yayınlarım, ne güzel olur değil mi? Ee, Instagram'daki videolara bak, benim öğrencilerim yayınlıyor. Sen de istersen ben senin isteğinle bunu yayınlamaktan çok mutlu olurum. O zaman ne yapacağım? Hemen bir sonraki soruya geçeceğim. Daha çok mutlu olacağım. Hadi seni orada bekliyorum.